Smile lazer cerrahisi, yani ReLEx SMILE lazer cerrahisi, refraktif lazer cerrahilerinin şu anki en çok uyguladığımız, en popüler olanı. Daha önceden ne vardı? İşte yüzeyel lazer tedavileri, no touch tedaviler, işte intralase lasikler, mikrokeratom lasikler. Ama sene 2015'ten beri, işte 10 sene oldu. 10 senedir Smile cerrahisini başarıyla yapıyoruz ve hastalarımızın da sonuçlarından son derece memnunuz. Çünkü Smile cerrahisi daha önceki cerrahilere göre bazı artılar getirdi. Bu artılar da tabii bizim onu tercih etmemizi, hastaların onu tercih etmesini sağladı. Bunların içerisinde en önemli artısı Smile cerrahisinin özellikle korneanın en üst tabakasında, yani en sağlam tabakasında, en dayanıklı tabakasında mümkün olduğunca az bir kesi yapması. Yani burada şöyle gösterebilirim. Smile cerrahisinde yaklaşık 2,5 milimlik bir ana kesiden girerek bu cerrahiyi yapıyoruz. Ama Smile cerrahisinden önce yaptığımız, şöyle göstereyim. Intralase LASIK cerrahisinde bu kesi yaklaşık olarak 20 milimdi. 20 milimlik bir kesiyle bir kapak hazırlayıp bu kapağı kaldırıp buraya excimer lazer tedavisi yapıyorduk. Doğal olarak 20 milimlik bir kesi yapıldığında korneanın ana yapısına daha fazla dokunmak zorunda kalıyorduk. Diğer taraftan kuru göze daha fazla tetikliyorduk. Ama şimdi şöyle diyeyim. Smile cerrahisinde kesi sadece 2,5 milim. O 20 milimin 8'de biri kadar. Yani şöyle diyeyim. Mesela orada 8 tane göz siniri varsa kuru göz açısından o 8 sinirin sadece birini kesiyoruz burada. Birisine zarar geliyor. 7'si sağlam kalıyor. Diğerinde ise intralase lasikte 7'si zarar görürken bir tanesi sağlam kalıyordu. Tabii ki doğa bunları iyileştiriyor. Sonuçta 6 ay sonunda bu sinirler iyileşiyor ama hiç zarar görmemesi en doğrusu. Smile cerrahisinde çok daha küçük bir kesi yapıyoruz ya. Korneanın en üst tabakası en sağlam tabakası ve o en sağlam tabakada mümkün olduğunca az kesi yapmak hem kuru gözü daha az tetikliyor hem de daha sonra gözün stabilitesini biyomekanik olarak orada daha sıkı ve daha düzgün durmasını sağlıyor. Böylece hastaların daha yüksek numaraları, yani intralase LASIK'e göre belki biraz daha 1-2 numara daha yüksek numaralarını bile tedavi etmek mümkün olabiliyor. Yani Smile bize belki intralase LASIK'e göre görsel olarak çok fazla bir şey katmasa da daha ameliyat sonrasında daha az kuru göz, daha stabil bir kornea sağladığı için çok daha güvenli. Ve korneanın Dan küçük bir kesi yaptığımız için çok daha çabuk iyileşiyor. O nedenle Smile tabii ki gün be gün daha popüler oldu. 2015'li yıllarda biz belki %20-25 Smile yapıp %75 intralase lasik yaparken şu an mümkün olduğunca eğer olabilecekse her hastamı ben Smile cerrahisi alternatifini öncelikle onlara sunuyorum. Çünkü bu cerrahinin sonucundaki başarılardan, yani görsel başarıdan çok daha memnunum.